Şimdi Onurcuğum, Merkez Bankası dedi ki, e hadi be dedi, sizin de bir gönlünüz olmasın mı dedi. Alın dedi bir faiz indirimi, al bir kaya nereye dayarsan daya kabilinden bir indirim yaptı. Bunu nasıl yorumlamak lazım?
Ee, hani adet yerini bulsun diye bir düşeş yaptılar. Ee, saçma sapan bir şeydi. Net söyleyeyim yani saçma sapan. Ee, olmaması gereken bir şeydi. Rasyonel bir şey değildi. Ama sen buna işte e, baskı mı dersin, siyasi telkin mi dersin, kulis mi dersin, ne dersen de ama gerçekten saçma sapan bir şeydi. Hani şöyle bir tabir vardır, e, uçak pisti pas geçti diye. Uçak niye pisti pas geçer?
Hımm.
Çünkü ineceği yer güvenli değildir. Onun için pisti pas geçer. Hani daha bir tur daha atar, daha güvenli bir ortamda inmek için. Aslında bugün içindeki bulunduğumuz ortam oydu. Yani ne oldu da indirdin, ne oldu? Yani elli beş altmış olan kredi faizlerinde yüzde bir buçukluk bir indirim kimin işine yaradı? Hiçbir işe yaramadı ama sen rasyonellikten öte bir noktaya taşıdın işi. Bilmiyorum yani.
Peki bunun bir yansıma yeri, şekli var mı? Hani şu yalnız şu kesim için çok iyi oldu gibi.
Yani şöyle yani işte e, faiz düşsün diye dostlar alışverişte gören insanlar için iyi oldu. Öyle söyleyeyim sana. Yani işte biz düşürdük mü düşürdük.
Yani.
Bak aslında yerleri de var. Yani iki bin yirmi üç senesinde hatırlayın negatif reel faizle bir sene geçirdik neredeyse. Şimdi baktığın zaman bir e, indirebilecekleri bir yer de var. İndir kardeşim o zaman otuz üçe, otuz dörde, otuz beşe indirebiliyor musun? İndiremiyorsun. Demek ki rasyonel değil. Ama yapmak için yaptığın zaman bu hiçbir şekilde piyasalara yansıyacak bir şey değil. Borsa mı arttı? Hayır. Ee, insanlar tahvile para mı koydu? Hayır. Bak çok basit bir şey söyleyeceğim. iki yıllık tahviller bugün yüzde kırkı geçti faizi. iki yıllık tahvil. beş yıllık tahviller yüzde otuz beş. on yıllık tahviller yüzde otuz iki. Bahar bak faiz oranlarına bak. Tahvildeki faiz oranlarına bakar mısın? Ve yabancı gelmiyor. Gelmediği için de göstergemiz bizim gel evet.
Gel vatandaş, niye gelmiyor?
Yani niye gelmiyor işte güvenmiyor. Doğrudan yatırıma niye gelmiyorsa, borsana niye gelmiyorsa tahvile de onun için gelmiyor. Bu kadar basit. Şimdi iki bin yirmi altı bütçesine çalışıyoruz.
Ama sen yabancıya şöyle söylüyorsun, çok özür diliyorum seni böldüm.
Ya böyle
Ben doları sabit tutacağım, sen gel, paranı katla, bak dolar hâlâ aynı fiyatta olacak, yine dolarla çıkabileceksin yani diyor. O zaman niye doları tutuyor olduğu yerde gelmiyorlarsa?
e, zaten on dokuz Mart'ta yetmiş milyar dolar neredeyse rezervi bunun için yaktı. Yani o yabancılar faizden dayak yedi. Bir de kurdan kafaları gözleri kırılmasın diye orada insanların, bu milletin yetmiş milyar dolar parası yandı. Neticede döndü adamlar buradan böyle bir dayak yediler. Yani nereden baksan altı aylık faizleri boşa gitti orada. Öyle söyleyeyim sana.
Hımm, doğru.
Onun için sen burada kolay kolay şey getiremezsin. Yabancıyı buraya e, angaje edemezsin. E, bunu net bir şekilde söylüyorum yani. Demin dediğim gibi iki bin yirmi altı bütçesine çalışıyoruz şu anda harıl harıl.
Ya Bahar, yani böyle bir şey olamaz. Şimdi bu sene iki bin yirmi beş senesinde e, faiz, ödeyeceğimiz faiz bir trilyon dokuz yüz elli milyardı. bir trilyon altı yüz altmış milyar ilk dokuz ayda bir para ödedik. Yani bizim tarıma ödediğimiz para bunun yüzde otuz üçü. Hani tarıma diyorlar ya, önem veriyoruz. Faizi ödediğimiz paranın yüzde otuz üçünü biz tarıma ödedik. iki trilyon yedi yüz kırk milyar lira faizle para ödeyeceğiz iki bin yirmi altı senesinde. Ee, yaklaşık olarak on beş nokta altı trilyon liralık vergi toplanacak iki bin yirmi altı senesinde. Yani kalkıp bunlarla hala diyorlar ki biz bir sonraki sene enflasyonu yüzde on altıya çekeceğiz. Arkadaş Ocak ayı var, Mart, Şubat ayı var, Mart ayı var. Yeniden değerleme artışı ve Ö T V'nin maliyetlere bu kadar yansıdığı ve enflasyonu bir şekilde tetiklediği aylarda siz nasıl bir kırk bir elli faiz ge-, şey, enflasyon getireceksiniz? Böyle bir şey mümkün mü? Mümkün değil. Bak çok basit bir hesap yaptım. iki bin yirmi iki senesinde, iki bin yirmi iki senesinde açlık sınırı yedi bin iki yüz kırk beş T L. yedi bin iki yüz kırk beş T L.
Hı hı.
Yani o günkü dolar karşılığıyla on sekiz otuz üçten hesap edildiğinde üç yüz doksan beş dolara tekabül ediyor. Bugün açlık sınırı yirmi yedi bin dokuz yüz yetmiş T L, tamam mı? Bugünkü kurla tam tamına al-, altı yüz yetmiş altı dolara tekabül ediyor. Yani hem dolar olarak artış var yüzde yetmiş birlik, hem de açlık sınırı yüzde iki yüz seksen altı nokta bir artmış durumda. Şimdi bu rakamlar yoruma açık bir şey değil. Yani yoruma açık bir şey değil. Şimdi ben burada senin, e, için hazırlıkları da yaptım. Hani vergiyle ilgili de konuşuruz, detayları da konuşuruz diye.
Nedir? Hı hı.
E, bugün iki bin yirmi altı senesinde bu dediğim on beş nokta altı trilyon.
Ön ama önce bütçedeyiz herhâlde.
Tabii işte bütçenin içinde zaten iki bin yirmi altı bütçesi bu.
Hı hı.
Bütçenin içerisindeki on beş nokta altı trilyonluk bir vergi yükümüz var.
Hı hı.
Bunun üç buçuk trilyon lirası gelir vergisi. Yani aslında buradan neyi anlıyoruz biliyor musun? yüzde yirmilik, e, bizim vergi harcamalarımızda, bütçede vergi harcaması diye bir kalemimiz var. O kalem bize şunu gösteriyor. Buradaki gelir vergisinin artış oranı yüzde yirmi civarında. Yani buradan aslında asgari ücretin de artış rakamını bir şekilde çıkartabiliyoruz. Yani, e, işaretler dediğimiz şey aslında, e, yüzde yirmilik bir artış öngörüyor bütçede şu anda baktığında. Yani üç buçuk trilyonluk bir gelir vergisi, bir nokta yedi trilyonluk kurumlar vergisi. Bakar mısın? Yani iki katından fazlası gene milletin sırtında, kurumlar vergisinin değil.
Hazır olun şimdi beş nokta altı trilyonu K D V, iki nokta beş trilyonu da Ö T V. Yani toplanacak verginin yarıdan fazlasını K D V ve Ö T V oluşturuyor. Şimdi bu kadar büyük bir şekilde milletin sırtına bir yük yüklediğiniz bir dönemde kalkıp insanların nefes almasını beklemeyeceksiniz ekonomik anlamda. Yani saçma sapan bir şey. Bak G yedi, G yedi ülkeleri, ülkelerinde, G yirmilerde iki bin yirmiden beri gıda enflasyonu yirmi yedi kat artarken bizde yedi yüz kat artmış. Bahar, yedi yüz kat. Bak yedi yüz kat.
Bir de bak senin yazında Onur Yeniçağ'da yazıyor arkadaşlar. Yeniçağ nokta com nokta tr'den de okuyabilirsiniz. Diyorsun ki yoksullukla mücadele ve sosyal yardımlar için beş yüz elli üç buçuk milyar lira ayrılmış.
Evet. Evet.
Yüksek. İlk, sen de demişsin ki ilk bakışta yüksek gibi dursa da artan yoksulluk karşısında bu tutar, e, çok hani pansuman etkisi anca yaratabilir diyorsun.
Ee, bir şey söyleyeyim. Bu beş yüz milyar, beş yüz küsür milyar lirayı kaç kişiye veriyorsun sen? on yedi on sekiz milyon insana veriyorsun, doğru mu?
Hı hı.
Kamu özel işbirliği projelerine kaç para ayırdık iki bin yirmi altı senesinde? E, iki yüz otuz sekiz milyar lira.
Hı hı.
iki yüz otuz sekiz milyar lirayı kaç tane şirkete dağıtıyorsun Bahar? kırk beş şirkete. Yani onun, anladın mı ne demek istediğimi?
Hımm.
Yani sen orada beş yüz milyarı on sekiz milyona paylaştırırken iki yüz otuz sekiz milyar, milyon, milyar lira parayı kırk beş tane kamu özel işbirliği projesinden, e, ihale alan firmalara dağıtıyorsun. O kırk beş tane firmaya dağıtıyorsun. Bunun da yüz dört milyar lirası yap işlet devlet projeler, gerisi de şehir hastanelerine ödeyeceğimiz bedel. Yani korkunç bir rakam. Bunların hepsi cebimizden çıkacak zayi rakamlar. Öyle söyleyeyim sana. üç nokta, e, yaklaşık olarak üç buçuk trilyon, üç nokta altı trilyon, e, vergi istisnası ve muafiyetimiz var. Bak, vergi istisnası ve muafiyetimiz var. Düşünebiliyor musun? Bu sene üç nokta beş trilyon liraydı. E, işte bu gelir vergisinden istisnalar, muafiyetler, bunların hepsini alt alta üst üste topladığımızda bu kadar yapıyor. Bak, iki bin yirmi altı bütçesinde bir de tarımla ilgili kısma, e, gelecek olursak yüz altmış sekiz milyar lira tarıma para ayırdık. Normal şartlarda kanun der ki gayri safi yurt içi hasılanın yüzde birini ayıracaksın der. Bak, yüzde birini, sen sıfır virgül yirmi yedisini, yani onun da dörtte birini ayırıyorsun. Şimdi gıda enflasyonu niye oluyor? E niye oluyor işte, gıda enflasyonu bundan oluyor. Üretmekten vazgeçtiğin zaman pirinci Amerika'dan, mısırı bilmem nereden, koçanını başka bir taraftan getirtirsen böyle gıda enflasyonun çıldırır. Ki bir önceki ay, yani geçtiğimiz aydaki, e, gıda enflasyonu da dört nokta seksen altı geldi.
E, ve bu artarak da devam edecek. Bu kalkıp önüne geçilecek bir şey değil. Herhangi bir şekilde e, ket vurabileceğiniz bir şey değil. E, işte bak rakamlar ortada. Türkiye'nin bakar mısın enflasyonda Arjantin'i geçmişiz ya. Savaştaki Rusya'ya bak, Brezilya'ya bak. Yani Meksika'ya bak ya. Kartellerle, suç kartellerle mücadele eden Meksika'ya bak. üç nokta yetmiş altı. E şimdi sen bu sistemde nasıl kalkacaksın da diyeceksin ki ben bir sonraki sene enflasyonu yüzde on altıya çekiyorum. İşte bu he, e, benim için bir hedef değil, aslında hayalden farksız bir şey.
Şunu araya söyleyeceğim. Bak, AK Parti anket yaptırıyor yüksek enflasyonun nedenleri yönünde. Diyorlar ki yüzde onu kötü yönetim, başarısız hükümet, üretim yetersizliği yüzde yirmi bir nokta bir. Savaşlar falan, fazla tüketim, fikrim yok diyor. Bakar mısın? Hani AK Parti anketinde bile ilginç cevaplar var yani.
Faiz indirimi, yüksek enflasyonun sebebi, bak hala nasıl etkilerini görüyoruz biz. iki bin yirmi iki senesinde Merkez Bankası'nın kasası artı yetmiş iki milyar liradaydı Bahar. Artı yetmiş iki milyar lira. Şu anda ne kadar biliyor musun? iki bin yirmi üçte sekiz yüz on sekiz milyar zarar ettik. iki bin yirmi dört senesinde yedi yüz milyar yazdık. Şimdi gene ciddi anlamda bir zarar bizi bekliyor. Sebebi ne? Faiz indirimi. Hani dediler ya faiz sebep enflasyon sonuçtur. Aslında bu Berat Albayrak'ın döneminde başlayıp o yüz yirmi sekiz milyar dolarlık rezervin bir şekilde, özür diliyorum, doları baskılanması için, e, kullanılmasının akabinde hemen işte faiz sebep enflasyon sonuç diyerek indirdikleri faizin etkisini görüyoruz. Yani aslında rasyonelleşmenin uzağında kalmanın cezasını bir ülke adına hep beraber ama vergiyle, ama harçla, ama enflasyonla, ama hayat pahalılığıyla bir şekilde ödüyoruz.
Yani bunlar çok ciddi veriler. Ya bir de ben hala şuna da şaşırıyorum parantez içerisinde. Emrah Şener, bu tutuklanan Merkez Bankası, e, Başkan Yardımcısı, eski parada da imzası olan adam bayağı Naci Ağbal'ın sesini kaydetmiş, sözde iddia o, Erdoğan'a dinletmiş.
Evet, evet.
Naci Ağbal meğer o yüzden görevden alınmış. Biz de Yeni Şafak manşet attı, Naci Ağbal görevden alındı falan diye deyip diyor, duruyorduk yani.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Diyorum ya, Yeni Şafak faiz zamanlarında, e, bu tarz yayınlar yapmaya başladı. Faiz yükü şöyle, faiz yükü böyle. Ya işte Naci hala da şunu ya aynı şekilde ya yapıyor.
Hala yapıyor ki.
Ya ben de diyorum ki ya faizi düşürsen ne olur? sekiz buçuğa düşürdün de ne oldu? Sen rasyonel bir politika adına bir şey yapmadan, maliye politikasıyla herhangi bir şekilde adına bir, e, çalışma yürütmeden herhangi bir şekilde, e, değişemezsin. Bak mesela Kıvanç Nezir diye bir profesör var aramızda. Buradan da sevgiler, saygılar olsun. Demiş Onur Hocam hep aynı şeyleri söylüyorsun. Bizim bildiklerimizi kıymetli kardeşim sen de bir kanal aç kendine veya televizyona çık sen de aynılarını söyle. Bizi yorma en azından. E, buradan da Kıvanç kardeşime sevgiler olsun.